Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Sevgili canlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bizi gerek yurt içi gerek yurt dışında izleyen tüm dostlarımıza Samsun ili Çarşamba ilçesi Ordubaşı Mahallesi, Merkez Mahallesi'nden selam ve saygılar diyerekten yeni bir yayına başlamış bulunmaktayız. Aşağı bu gördüğünüz mıntıkamız rahmetli kayınpederim Mehmet Topuz'un arazileri. Biz bugün buradayız. Biz bugün konuşurken biraz heyecan da var. Arkadaşlar konuşamıyorum da affınıza maruzen. Bizim bugün cenazemiz vardı. Kayınvalidemizi kaybettik. Dün akşamdan beri köydeyiz. Bugün öğlen namazlarımızı yaptık. Cenazemizi toprağa verdik, defnettik kayınvalidemizi. Şimdi köydeyiz. Size neyi göstereceğiz şimdi? Tarihi bir fırınımız var burada. Yani eski bir fırın. Yani çoğunuz belki biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz. Hatta ben size değirmeni de göstereceğim de. Ama önce size bir fırını göstereyim. Bir de sereni göstereceğim aşağı size. Aşağı bu fırınımız yaklaşık bildiğim kadarıyla yani 100 yıllık ama yok ama 40-50 yıllık var. Bu fırında size göstereyim aşağı burada tarihi fırın. Aşağı burada bir kaya var. Tuhaf da duruşu var, bunu da göstereyim size. Hani bazıları diyor ya abi gömü buldum falan diyor ya işte. Abi bu hikayeler bile başlıyor arkadaşlar, bunu söyleyeyim size. Bak o kayanın olduğu yere bak, hiç iyi alamet değil yani, bak göstereyim size arkadaşlar. Aşağı bak fırında görüyorsunuz. Tarihi fırın. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Aşağı biz bunun içerisinde ekmek yapabiliyoruz. Mısır, fırın mısır yapabiliyoruz. Fırının ağzı kapalı şu anda arkadaşlar. Size de ağzını açayım size göstereyim bunu. Arkadaşlar bakın. Tarihi fırını size ağzını açtım. Gösteriyorum arkadaşlar. Bunun içerisinde arkadaşlar Kastamonu'na geldi çörek börek yapıyorlar. Kıymalı pide yapıyorlar. Ama bizim burada o kadar meşgale ulaşan yok. Bizim kadınlarımız, analarımız, bacılarımız burada ancak mısırı kurutuyorlar. Yani ekmek yapma gibi işleri yok. Yani vakitleri yok daha çok arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Arkadaşlar fırının ağzını kapattım da. Şöyle göstereyim aşağı fırını. Bir de fırını önden çekeyim aşağı size. Aşağı burada esen dere vardı. Dere de gitti. Dere konusunda bakın arkadaşlar. Derede su kalmamış. Biliyorsunuz arkadaşlar. Burası da fındıklık aşağı doğru. Aşağı bakın sireni de buradan çektim arkadan biraz size. Aşağı şimdi fırın bu da. Şimdi serene doğru gideceğiz. Yani biraz heyecan da var. Çünkü diyorum ya cenazemizin etkisi. Rahmetli eşimin annesi kızına kavuştu.
Onu da söylüyorum yani. Hani şimdi başına sağ olsun diyen oldu bana da hepsine de cevap vermedim. Onun için de kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, biz şu anda Samsun'dayız. Çarşamba'dayız. Birazdan merkeze geçeceğiz ama Çarşamba'ya oradan Samsun ama geçemedik. İneğe bak arkadaşlar, burada bak hayvana bak arkadaşlar. Sahibi çıkıyor bak. Hay maşallah. Nazar değmesin ya Rabbim. Nazara aklımda Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Arkadaşlar bir de size sireni göstereyim, yani kapatacağım. Arkadaşlar bunu kısa yapacağım da fazla uzatmayacağım. Bir kardeşim var yanımda. O da diyor enişte diyor nasıl yapıyorsun, nasıl ediyorsun diyor. Benden fikir alıyor. Ben de ona dedim bak böyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Yani candan olacaksın diyorum, işten olacaksın diyorum. Yani yapmacık yapmayacaksın diyorum, orijinal yapacaksın diyorum, çekimlerini diyorum. O da beni izlesin belki anlar diye umut ediyorum. Şöyle arkadaşlar sizlerin yanından çekeyim, orayı da kapatacağım aşağı yayınımı. Arkadaşlar şöyle şuradan yukarıdan çekeyim size. Hep düz çekiyordum. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi arkada önde cenaze evi çadırı var. Önden çekmedim, arkadan çekiyorum ki tek bir çekme arkadaşlar. Ben şimdi cenaze evi bizim evimiz sayılır da ben cenaze evini çekmek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü başımızı aramasın. Yarın bir gün demesin ekibi de enişte niye yaptı bunu, niye şey etti falan demesin diye ben de bunu söylüyorum arkadaşlar. Bak arkadaşlar bu serende yaklaşık 150 yıllık var. Tarihi bir seren arkadaşlar. Önden çekemiyorum, kusura bakmayın. Arkadan çekebiliyorum bunu. Çünkü önden de çektiğim anda şimdi cenaze evini göstermek istiyorum arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. Şöyle köydeyiz. Arkadaşlar dediğimiz gibi acı, keder hep bize yeter. Arkadaşlar şöyle karşı dağlarda göstereyim şöyle. Şurası Mamoşlar diyor şu karşı tepelere. Şu tepenin arkası bizim Ayvacık'a bağlı arkadaşlar. Ben Ayvacılarım. Yani biz dağlıyız diyorlar ya, benim rahmetli Cemal derdi ki dağlısın derdi. Haklı mı haklı, ben dağlıyım. O tabi biraz daha şehirli, kırsallı. Aşağı bakın elmalar yerlerde burada. Fakat ne yiyen var ne bakan var. Hayvan salacağım burada yesin. Mısırlar duruyor orada. Fasulyeler duruyor orada. Bakmamış yengemiz. Ne yapsın? Arkadaşlar sereni de görüyorsunuz. Arkadaşlar yaklaşık 5-6 dakika oldu. Buradan yayınımızı bir sonlandıralım da. Bunu kısa yapacağım aşağı yayınımda. Akşama açacağım size. Umarım izlersiniz, beğeni yaparsınız, yorum yaparsınız. Seviniriz. Arkadaşlar size veda edelim kısaca. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. YouTube Aydın Çalhan kanalında kalın diyoruz. Özellikle askerimize, polislerimize, güvenlik güçlerimize Rabbim sağlık, sıhhat, afiyet versin. Ayaklarına taş değdirmesin. Kaptanlarımıza hayırlı yolculuklar temenni ederiz, dileriz. Kazası belasız sürüşler diyorum. Ve Samsun'dan hayırlı akşamlar diliyorum. Abone olmayı unutmayınız. Saygılar, sevgiler. Rabbimize emanet arkadaşlar. Bay bay.